Evet, Danişment'te maç başladı. Ahmet şutunu çekiyor. Evet, Arda kurtardı. Evet, Ahmet'ten çıktı. Evet, burası doğal kapımız. Ara sıra doğal kapıdan top dışarı çıkıyor.
Deniz defansa geç.
Evet. Efe'ye pas verdiler. Çok iyi pas. Aferin. Faul yapma, faul yapmadan. Faul yapmadan. Aferin, güzel Deniz. Fazla zorlama çocukları, tamam mı? Güzel, sen de zorlama fazla Ahmet. Çocuklara karşı nazik ol. Evet, biraz büyüklerle küçükleri kapıştırıyoruz. Her iki takımın elemanları da güçlü. Evet. Eymen. Faul yapmayın. Hadi Efe, açıl Efe. Çok iyi, aferin. Hadi. Evet. Evet, devam edin, devam edin. Hadi ver pasını gel. Evet, durum iki iki değil mi? Aferin, açılın, ileri, ileri açıl, ileri. Evet, boş kaleye atayım dedi Talha. Hemen, hemen, hemen başlat işte, hemen. Salih başlat hemen. Öyle mi başlatılır Salih? Kim var orada Salih? Hadi, hadi bakayım. Evet, evet. Hadi be. Aferin, aferin, çok iyi. Hadi gör adamlarını, çok iyi. Aferin Efe. Çok iyi. Hadi şu golü atın bakayım. Efe hazır ol. Evet, çok güzel. Küçükler bu işi biliyorlar. Hadi aslanım benim. Evet.
Geç kaleye, henüz sen kaledesin. Evet, hadi bakayım. Ahmet geliyor, dikkat et. Açıl, açıl, açıl. Efe açıl. Açıl. Kendin git. Haydi. Açıl. Arda. Yanlış. Sakin, sakin. Sakin. Gayet sakin. Hiç önemli değil. Kaçırdım diye üzülmeyin. Evet, Ahmet'ten güzel gol. Sıkıntı yok.
Abi bu bilerek yapıyor ya. Bu bilerek yapıyor ya.
Hadi bakayım, şunu gole çevir.
Abi hayır. Abi. Hayır sürme. Hayır istemiyorum abi. Efe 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 Efe. Ya abi hayır. Hayır istemiyorum. Hayır ya hayır. Ya Mustafa bir şey söyle ya.
Evet, çok güzel. Aferin. Arda acele ettin ya.
Abi hayır. Ya hayır hayır.
Hadi git Eymen, at onu. Eyvah, kaçtı. Evet, el var.
Ya Mustafa ver şuna bir sarı kart ya.
Boş ver ya, önemli değil ya. Kaleci yerine geç, kaleci. Kaleci yerine geç.
Ya bana vurun ya.
Kale, evet. Kalecinin, kalecinin önünde durun, hadi bakayım. Evet. Kaleye geç. Evet. Tamam. Gole giden penaltı olmaz. Güzel. Aferin Efe. Gol gol, devam edin. Gol. Evet, gol bu.
Bari kalene geçsene. Ya Mustafa ben